Seydel Dedem. Biz Sünni kardeşlerimizin dedik inançlarına saygı duyuyoruz. Bizi sürekli bu şekilde tenkit ettikleri için biz bu açıklamaları yapıyoruz. Doğru mu? Biz birinci halife Ebu Bekir, ikinci halife olan Ömer, üçüncü halife olan Osman, Sünni kardeşlerimiz bunlara inandıkları için, bunlara iman getirdikleri için saygımız var. Ama Sünni kardeşlerimiz bu üç halifeye bizden, bizden kendileri gibi bir saygı beklemesinler. Çünkü camilerin tavanlarında bu üç halifenin de ismi var. Ehl-i Beyt'e eziyet eden, Ehl-i Beyt'i katleden, Ehl-i Beyt'e zulüm edenlerin Kur'an-ı Kerim'de ayetlerle nasıl lanetlendiğini apaçık gördük, doğru mu?
Evet, evet.
Şimdi saygımız var, siz seviyorsunuz. Bu konuda bizim size diyecek bir şeyimiz yok. Ama lütfen bizden böyle bir şey beklemeyin. Çünkü Ehl-i Beyt'e yapılan eziyetlerden, Ehl-i Beyt'e yapılan hakaretlerden, sahabelere yapılan hakaretlerden dolayı lütfen bizden bunu beklemeyin. Ve üç halifenin isminin yazıldığı yerde biz başımızı secdeye koymayız. Secdeye koyarsak onları kabul etmiş oluruz. Fedeyi kabul etmiş oluruz. Ana Fatma'ya kapının çarpılıp kaburgasının kırılmasını kabul etmiş oluruz.
Çocuğunu vefat.
Hazreti Ali'nin hilafet hakkının elinden alınmasını kabul etmiş oluruz. Doğru mu? Ebu Zer'in o eziyetlerini biz Osman tarafından yapılan eziyetleri kabul etmiş oluruz. Halid bin Velid'in masum insanlara yaptığı işkenceleri ve onun halifeliği, Ebu Bekir'in halifeliği dönemini kabul etmiş oluruz. Biz zalimin zulmünü kabul etmeyeceğiz. Kabul etseydi Kerbela'da İmam Hüseyin şehit olmazdı. Davasının gereklerini yerine getirmek için kanıyla abdest almazdı. O davanın o ağır bedelini orada ödemezdi Seyyid Ali Dede. Onun için hak neyse hak öyle anlatılmalı. Ve tarihsel bu olgular Sünni kardeşlerimiz tarafından da bilinmeli, Aleviler tarafından da bilinmeli. Ama bu bilindikten sonra İslam'ın çatısı altında Alevi ve Sünni kardeşlerimiz de gönül birlikteliğiyle herkes inancını istediği gibi yerine getirmeli. Ayırmadan, parçalamadan, bölmeden. Yine birbirimizin inançlarına saygı ve sevgiyle yaklaşarak. Çünkü amacımız bölmek mi? Parçalamak mı? Riya ve ikilik sokmak mı? Yoksa tarihsel gerçeklikleri gösterip Alevi toplumun üzerinde olan zanları, Alevi toplumun üzerinde olan hakaretleri kırmak.